Bir günlük vlog başlasın. Bakalım kimler neler yapıyor. Ne yapıyorsun Efe? Ne izliyorsun anne?
Konuşalım.
Ha?
Konuşalım.
Efe koyun şal mı izliyorsun? Ha? Sebep? Bebekliğine mi dönmek istedin?
Yok, biz Emir'le bunu izliyoruz.
Birazdan video çekeceğiz. Hazır mısın? Ödevlerini yaptın mı? Nereden biliyorsun olmadığını ya varsa? <laughs> Bir sorsak mı acaba?
Yok ya, gerek yok sonra.
Yok yok, niye gerek yok? Ben bir sorayım en iyisi. Belki ödev vardır Efe'cim ha?
Hı hı.
Ben bir sorayım anneciğim. Eksik olmaz. Ödev yapılmak zorunda, anlaştık mı? Bak. Bak. Sen devam et. Evet, gerçekten ödevini yapacaksın. Sen koyun şu anda devam et Efe. Bakalım teyzenler ne yapıyor?
Emir oynadık ama ya, ne olursun ya.
Ne
Emir
İstiyorum manyak.
yapıyorsun?
oynadık.
Ne oldu?
Manyak istedik ya. Manyak istiyorum.
Mayr Maryonk ne ya?
Mahjong oynayalım diyor yine. Taktı buna ya. Hani ben hazırlamıştım ya, hani bin beş yüz lira olup da on beş liraya yaptığımız.
E tamam, bir el oynayın, ne yapalım, yapacak bir şey.
Üç el oynadım ya.
Hadi ya, hadi.
Perdeyle savaşıyor ama.
Ben de kendimle savaşıyorum burada. Ne yap?
Hadi.
Hadi mi? Kızma bana.
Bir sinirlen, bir nasıl sinirlendiğini göster.
Hadi.
Dün bana diyor ki, Emir bana diyor ki şey, teyze sen bir kedi ol bakayım. Ben diyorum ki miyav. Bana böyle yapıyor.
<laughs> Sen bir kedi ol bakayım, nasıl oluyorsun?
Gel yapalım bir.
Hayır.
Ya ben miyav yapıyorum. Sen de bir aslan yap bakalım. Miyav. Aa!
<laughs> Gel beraber oynayalım, bir anneye göster. Teyze de orada videosunu düzenlesin.
Bir istersen biliyorsun nasıl oynanacağını, bir anneye öğretsene bakayım.
Ha? Teyze video düzenliyor çünkü.
Bunları böyle yapıyoruz.
Hepsini kapalı mı koyuyoruz?
Hepsini ilk önce mavi tarafını koyun. Karıştırın böyle iyice.
Tamam, şimdi bunu yapalım biz bir.
Ka?
Yapamadık. Ha, aa, ne ara geldin ya?
O orada olurken ben de size yardım edeyim.
Tamam.
Göstereyim.
Dört.
Heh.
Heh.
Dök şöyle. Bak şöyle dökelim. Şıkır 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 şıkır.
Kaçar tane yapacağız? Hepsini ters çevirelim o zaman.
Şimdi ben size Derya, ben sana oyunun kuralını da öğreteyim.
Bir.
Çok keyifli bir oyun.
Ya hatırlıyordum ama unuttum ben bu oyunu.
Bak şimdi yedi tane yan yana koy Derya. üç, dört. Ama ne olduğuna bakmadan, tamam mı?
Böyle mi?
Evet aşkım.
Tamam.
Gel.
üç, dört, beş, altı, yedi.
Sen de dur, sana da yapacağım. Hayır hayır, ben koydum sana bak.
Ya yedi tane dedin ama.
Böyle altı, yedi. iki, dört, altı, yedi. Şimdi her birinin altına da dört tane koy.
Hayır, dört.
Ha.
Dört.
Evet, altlarına dört. Gel Emir, ben sana böyle burada hazırlayacağım.
Tamam.
Sen de yardım et bana.
Diziyorum. Ha, o da orada yapacak öyle mi?
Hı hı.
Neden?
iki, dört, altı karşılıklı oynanıyor.
Ben emojiler olsam, emojiler olsam ben.
Sen emojiler mi?
Emoji olmak istiyorsan ne yapacağız biliyor musun? İlk başlayacak olan kişi en sona koyacak istediğini o olması için. Bak. Böyle.
Bunları koyacağız.
Tamam, bir dizelim.
Böyle böyle bak Derya.
Bunları koyacağız ve zar alacağız
Tren gibi.
Ha, birleşik.
beraber.
Evet.
Ama hepsini hem boşluk bırakıyoruz hem şey yapıyoruz. Ben hiç,
Sadece bunların arasında boşluk
Beş tane değil
ben hiçbir şey
bırakıyoruz.
anne, dört tane.
anlamadım. Hayır, ben beş tane yapacağım.
Dört tane mecbur.
Hmm.
Hayır, ben beş tane yapıyorum.
Peki dört, dört tane zorunlusun de.
Bak. Dört tane zorunlusun.
Neyi?
Dört tane zorunlusun.
Hmm, neyi?
Dört tane zorunlusun.
<laughs>
Vazgeçmiyor da. Sonuncuyu da ekledim.
Şimdi sana öğreteceğiz. Kim başlayacak? Be- belirlemek için zar atacağız.
Ben başlayayım ya.
Emir at bakalım, sen kaç atacaksın?
Emir beş attı.
Beş.
Sen kaç atacaksın?
Ben de altı.
Hayır, numara yapma.
Hayır numara yapma.
<laughs>
Böyle yapacaksın.
Tamam.
Heh, öyle at bakalım. Ya der ya.
Ya böyle.
Sen atmıyorsun ama.
Sinirlendi. Al.
Ay. beş yine ortak. Bir daha atayım.
Bir daha atıyorsun.
Kaç?
<laughs> Beş. Ben altı atacağım şimdi.
At bakalım.
Kaybedeceksin.
Atarım anne.
İki attın.
Baştan.
<laughs> Emir kazandı. Şimdi Emir başlıyor. Emir ne yapıyoruz? Göster. Taşımızı ilk buraya alıyoruz. Bunu itiyoruz.
Bunu böyle itiyoruz.
Açıyoruz.
Açıyoruz.
Emoji çıktı. Emir emojileri biriktirecek. Sense topları. Emir aç. Bu da emoji. Bak şimdi.
Ha, top gelene kadar açacak öyle mi?
Tabii.
Oo.
Çok eğlenceli bir oyun biliyor musun?
Bak isteme.
Oo Emir çok şanslısın. Oo bak aynı gelenleri böyle koyuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Oo.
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 Oo çok şanslı geldi. Şimdi sen bunu itiyorsun. Alttan açıyorsun.
Tamam.
Oo top geldi sana.
Oo, top geldi.
Buraya. Şimdi bir daha açıyorum. Top gelirse
Oo yine top
Oo,
bana.
geldi.
yine top.
Bakalım.
Şimdi
Oo.
Oo çok şanslısın.
o. Emir sanırım ben kazanacağım ha.
Tamam.
Oy.
Diğer emoji.
Evet bize geldi, bize
Emoji.
Tüh, size geldi.
geldi. Bize geldi.
Geldi.
Şimdi ne yapıyoruz? Vay.
Oo.
Buna aa, sana geldi.
Ee, sana
Bana
Al bakalım.
geldi.
geldi. Bakalım.
Oo şanslısın.
Oo.
Bakalım.
Şanslısın.
Oo, çok şanslıyım. Sanırım ben kazan...
Evet.
Yeah.
Aa.
Gel bakalım. Arkadaşlar biz bunları, bu oyunun adı e,
Aa, sana
Ben de.
Mahjong diye bir oyun.
geldi.
Biz bunları kendimiz okey taşlarıyla hazırladık.
Geldi. Anne aç. Aç anne.
Bu oyunu biz yaptık. Açıyor açıyor bebeğim,
Anne aç.
Açacağım annem.
açıyor. Aç bakalım.
Ya hayır ya.
Emoji.
Yes. Bu. Aç bakalım Emir.
Ben.
Ha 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 ben de.
Aa, basket topu geldi sana.
Aa, basket topu geldi.
Bakalım. Ha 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 ha.
Oo, ha oraya.
Gene geldi bana.
Çok eğlenceli.
Yuppi, gene bende.
Oo.
Kırmızı. Aç bakalım.
Oo.
Yes! Bize
Yeah.
Tüh.
geldi Emir. Emir bu arada bu oyunu gerçekten çok iyi oynuyor arkadaşlar. Ee, hatta genelde ben yeniliyorum. Biraz şanslı galiba.
Hayır.
Yuppi, gene bana geldi.
Ya hayır ya.
Bakalım bu sefer kim şanslı?
Ya.
Yeah!
Yeah. Biz şanslıyız.
Emir aç bakalım. Yes!
Yes.
Emir aç bakayım.
Yes.
Yes!
Üf, nerede bana gelmedi?
Emir aç bakalım.
Oley be,
Oo, top
Ya.
bende sıra.
geldi.
Tamamladık mı biz bunu?
Ya gene
Biz bunu bak.
Yes.
sizde.
Hadi ya. Biz bir turu da bak burayı tamamladık. Nerede bu? Burada değil mi? Heh, aç bakalım.
Oley be, bana geldi sıra bende.
Ya!
Yeah.
Oley be, işte bu kadar. İşte bu.
Whoa.
Oo! Evet.
Yeah.
Ya.
Bize geldi. Aç bakalım. Yes!
What?
Oha, bir tane daha tamamladınız.
Emir sana geldi futbol topu.
Ya.
Yo.
Bana gel.
Tüh, gene size
Yeah!
Ver bakalım.
geldi.
Yine geldi.
Buraya koyuyoruz yine aynı oldu. Emir aç. Yes be.
Evet ve
Emir aç bakalım.
Uf, üç, kaç tane taşınız kaldı?
Ya sana gitti.
Heh.
ya sana gitti.
İyi, süper.
Derya o belli olmuyor. Tek bir
Tamam.
Ya!
taş kalınca bile yenilebiliyorsun.
Oo!
Bir taneyi tamamladım. Bakın dört yaptım.
Evet. Ver bakalım.
Yeah!
Ya.
Hadi bakalım Emir aç. Of sana.
Ya!
Oley be, futbol topu geldi bana.
Yani biz şimdi önde gibi duruyoruz ama belli olmuyor.
Ya.
Yeah!
Of basket geldi.
Bir bak.
Basketi tamamladım.
Bakın.
Sarıyı tamamladım.
Oo sarıyı tamamladı.
Tüh ya.
Aa! <laughs>
Bir bunu da tamamladı.
Bir taneniz kaldı.
Şimdi bunu buraya itebiliriz istersek.
Ya.
Oley be, mavi geldi.
Aa hadi be.
Bir tane kaldı.
Ah!
Oley be, futbolu tamamladım.
Bizde bir tane kaldı. Hadi.
Oley be, yeşili tamamladım. Oley be, turuncuyu tamamladım.
Ya hayır ya. Kaybettik ya, şaka gibi bak.
Oley! Yaşasın, kazandım.
Bak bunu koyduğumuzda şöyle olacaktı. Bunu açacaktık ve bunu bunun yerine koyacaktık. Ama bak gördün mü? Sen kazandın. Hiç belli olmuyor.
Ta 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 ta.
Bak sana yapalım mı?
Tebrik ederiz.
Tebrikler.
Baştan yapalım mı?
Tebrik ediyoruz seni.
Tebrik et beni.
Güzel oynadın.
Hadi baştan yapalım.
Tebrik et beni. Anneciğim.
Hem de ilk oynamana rağmen iyiydin.
Anne hadi bak. Bak.
Anneciğim ne yapacağım biliyor musun? Gidip yemek hazırlamak zorundayım. Sonra, sonra.
E peki teyzemle oynasak teyzemle.
Benim. Ben de bir şey yapayım, yemeğe yardım edeyim.
Koş koş mutfağa, koş koş koş.
Allah!
Gideceğiz boyama. Bakalım ne seçsek. Tamam, aldık bunları. <laughs> Anneciğim gel hadi. Şimdi arkadaşlar biz şimdi videoya geçeceğiz ama bakalım neler gelecek boyamalardan. Yeni gelenleri göstereyim mi size Efe?
Evet. Yani.
Hazır mısınız? Ta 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 tam.
Evet.
Aa, Chester.
Bak.
Aa, Angelo.
Hazır mısınız?
Bak.
Z Gray.
Anne bak.
<laughs>
Hey.
Janet.
Benim.
Bunlar ne ya?
Yeni boyama challenge'larımız.
Bir tane daha Chester.
Oo.
Zaten bunlar tam. Bunlar challenge olacağı için üçer tane.
Ben de.
Anlaştık.
Boyama mı yapıyoruz şimdi? Ben kutu oyunu çekiyoruz sanmıştım.
Anne ben.
Kutu oyunu da çekiyoruz. Getir, karar veremedik.
Tamam.
Anne ben çiftleri boyasam.
Arkadaşlar biz videoya hadi görüşürüz birazcık. Biz meşgulüz bu ara. Arkadaşlar dövme yapıyoruz şu anda.
Kalp ister misin?
Evet, bana da kalp olsun.
Dere dere dere.
Efe'ye yapıldı, Emir'e de yapıldı.
Derya emin misin sen namaz kılacaksın ya, hemen geçmezse boya.
Anne sana da niye kalp?
Hayır hayır, yıkarım ya, denemelik yap.
Nereye yapmak?
Bana yapalım istersen.
Nereye?
Hayır, yıkayacağım ya.
Nereye yapmak istersin?
Ha?
Nereye yapmak istersin?
Şimdi anneye de yapalım.
Getirdim.
Anneye yapacaksın.
Bence yeter, kurumuştur.
Tamam aşkım.
Islak mendil getirdim.
Tamam, teşekkür ederim bebeğim. Şimdi anneye de kırmızı bir tane böyle kalp yapalım.
Ne?
Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Zaten yıkayacağım abla. Sorun olmaz o yüzden.
Yok ben ne kadar sürede çıkıyor bilmiyorum, o yüzden dedim.
Çamaşır suyu var ya, sen boş ver.
Ha, çamaşır suyuyla çıkar evet.
Annelerde çare tükenmez. <laughs> Efe'ninkiyle Emin'inkini de göstereceğim şimdi size.
Hızlı diye.
Tamam dur abla, bak şimdi ben taktik bulacağım. Bence güzel oldu.
Tamam.
Ay abla.
Ne oldu?
Ömer'le benim kalbim.
Ödümü patlattı. Hadi gel. Çıkaralım Efe'ninkini.
Elimi sallıyorum.
Bekle.
Ay yamıyor.
Abla çıkar bakayım.
Son durum şu.
Ne oldu ya?
Şöyle minnacık bir şey oldu.
Bakayım bir göstersen anne.
Aynı
Bir
Bakayım.
oldu.
Burhan Altıntop gibi yaptı.
göstersen anne.
Bak.
Bakayım.
Ne?
Güzel ama rengi soluk biraz.
Bak anne.
Evet. Diğer boyama arkadaşlar, bitmiş halini kanalların birinde göreceksiniz.
Evet.
Muhtemelen Efe'nin oyuncak günlüğünde görürsünüz yine. Biz şimdi diğer bir videoya geçiyoruz. Bakalım en güzel kim boyayacak?
Hadi bakalım. Ben nasıl boyayacağım ya?
Ben nasıl boyayacağım? Ben bilmiyorum bu karakteri.
Ben de bilmiyorum bu karakteri.
Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Anladınız mı? Ha?
Evet.
Baba senin saçlarını sıfıra vurduracakmış. Ha?
Bak benim de. Benim.
Ömer şey sıfır yaptırmayacak mı saçını?
Evet, yaptıracağım.
Diyor ki nasılsa taç takmıyor, saçını toplatmıyor.
Anne. Anne bana da sıfır yaptırsın. Anne bana da sıfır
Toplatmıyorsun ama.
Hayır.
yaptırsın.
Seninkini de mi sıfır yapsın?
Evet.
Tamam peki kel. O zaman böyle çok tatlı kel olursun. Ha?
Olur.
Tamam. O zaman size güle güle.
Güle güle.
Yeni stilinizle yanıma gelin.
Güle güle.
Bay bay annem. Hadi gidin bakalım.
Du, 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 du. Baba.
Yeni yeni biliyor musun sen? Tabii ki. Öyle.
Ömer konuşturma beni şimdi. Videoyu çekiyorsun.
Tabii ki. Tabii, tabii. Gerek yok ki.
Ne oldu?
Sevgili seyirciler, çok uzun bir gün. Dile kolay tam otuz üç round oynandı. Ve
Arkadaşlar Efe ile Emir gitti. Ne yapıyoruz?
Hediyeleri hazırlıyoruz hemen. Paketliyoruz.
Arkadaşlar Efe'nin doğum günü hediyelerini hazırlıyoruz. Çünkü Efe birazdan gelecek. Saçlar tıraş olduktan sonra biz onlara doğum günü hediyelerini vereceğiz.
Hemen hızlıca paket yapmamız lazım.
Tamam hadi o zaman yürü abla, sen hemen git aşağılara git.
Bunları kaldır.
Koş koş abla koş. Hediyeleri paketliyoruz arkadaşlar.
Efe'nin doğum günü hediyeleri.
Konseptimiz futbol. Futbolla ilgili Efe'ye bir sürü şey aldık. Şuradan gördüğünüz üzere.
Evet.
Tabii ne yapıyoruz? Efe'nin gelmesini bekliyoruz. Efe geldikten sonra bakalım çok şaşıracak mı? Sence?
Çok şaşıracak bence. Hiçbir şey belli etmedik. Bu hediyelerin hepsi arkadaşlar bana geldi ve ben buraya gelirken, içeri girerken bu hediyeleri binada bıraktım. Ondan sonra Efe içeri gittikten sonra kapıyı açıp Derya ablanız gizlice aldı.
Ama biliyor musun en sevineceği formalardan birisi de bu.
Ama formanın dışında sevineceği başka şeyler de var. Bir de dijital bir şey var.
Evet bakarsınız Ronaldinho. Ronaldinho'yu sevenler kimler arkadaşlar? Yorumlarda yazın bakalım.
Vermeyi unuttuklarım var. Valizde bırakmışım.
Aa ne? Aa ben bunları görmedim. Ne yazıyor şurada, bir dakika bakayım.
<laughs>
Öyleyse bağırın ulan Fenerbahçe yaşa diye.
Burada da yazıyor.
<laughs> Orada da var evet. Efe bunların hepsini. E, sana bir oda değişikliği gerekiyor ya sanki.
Emir dur.
Emin.
Abla değil mi?
Bence de biraz oda değişikliği gerekiyor sanki.
Bayağı değil. Ya yapma.
Emir ama abinin doğum günü kutluyoruz, bu dövüyor, zombi öldürüyor.
Anneciğim yapma abiye. Allah. <laughs> Nasıl? Efe çok iyi oldu. Bak sana bir şey diyeyim mi? Bunun...
Bakayım mı bir?
Bak bak hadi git bak bakalım. Ben de yemekleri hazırlayayım.
Emir, Emir dur bakalım aşkım.
Hadi bakalım.
Mesela.
E, ne yapıyorsunuz?
Çek.
Gene mi?
Geç. Evet yine.
Yine aynı oyun.
Ama bu sefer Efe ile Emir kapışıyor.
Birazdan yemekler gelecek.
Turuncu.
Bugünün şerefine Efe baba ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Bugünün şerefine Efe'ye bir kokoreç ısmarlayayım dedi.
Oo, iyisin.
Yeah!
<laughs> Kim kazanıyor?
Aç bakalım Emir. <laughs> Bak belli olmaz
Emir kazanacak.
Bakalım.
Aa, ben buraya da
Otu. Son taşta bile bak şey
Sende sıra.
son tasım kaldı.
yapabilirsin. iki iki.
Bakalım.
Hadi bakalım.
Eyvah.
Bek, dur daha dur bitmedi dur bekle dur bitmedi dur. Ama bitti.
Bak.
Bakayım.
Bitti mi?
Hayır bitmedi. Emir'in son bir taşı kaldı. Efe.
Eyvah.
Efe kazandı be. Son taşta Efe kazandı.
<laughs> Emir, bugün abini, abinin bir nevi erken doğum gününü kutladık. Sen de o yüzden abiyi tebrik et, hiç üzülme. Beni değil oğlum.
Tebrik ederim.
Ay canım aferin sana. Bir sarılın bakalım o zaman ya.
Hadi yemeklere geçelim artık. Herkese afiyet olsun.
Teşekkürler.
Her şey için teşekkür ediyoruz. Efe, heh, gelin annem. Gidiyor teyzenler. Emir, teyzeler gidiyor. Koş anneciğim, koş. Koş koş koş. Bir günün daha sonuna geldik.
Hadi gelin bakalım. Muah, muah.
Bir günün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Hadi bakalım. Muah bebeğim öpüyorum sizi hadi.
Her şey için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sizleri seviyoruz. Hediyeler için tekrar teşekkür et.
Şimdi gidelim çabuk çok geç kaldınız zaten hadi.
Bize hediyeler için teşekkürler.
Bebeğim iyi günlerde kullan.
Rica ederiz efendim.
<laughs>
Görüşürüz aşkım görüşürüz.
Kurban Emir.
Muah.
Öpeyim seni. Seni yiyeyim eme. Seni yiyeceğim Emir.
Gel öpeyim gel öpeyim gel öpeyim. Bir de bir de öpsün dedi. Oo, koala yap. Koala yap hey. Lo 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 lo. Emir Başkan. Hey. Oh bebeğim benim.
Emir beni de bir öpseydin bir kere.
Neneyi de bir öp hemen sonra koş içeri.
Bir kere bir bayılt. Ay, ay, ay ben bayıldım.
Ay. Ay koş koş karnını aç.
Buyurunuz efendim, çantanızı da vereyim.
Çantamı da ver, telefonumu da alayım.
Haydi hayırlı geceler diliyorum.
Telefonumu alaydım iyiydi.
Ay, affedersiniz. Buyurunuz efendim.
Hadi öptük seni de. Hadi görüşürüz inşallah.
Ben de öptüm sizi. Görüşürüz. Yarın inşallah görüşürüz. Hadi bay bay. Varınca haber verin.
Tamam görüşürüz.